Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam.
Tamam ben de A'da durayım, Ömer de A'da dursun. B'yi retake'e bırakalım falan filan ama.
Oğlum dursak bir işe yaramıyor ki, adamlar trollüyor ya.
Dolduruyorum.
Killjoy'u izlemiyor musunuz abi?
Ya baya kötüler ya. Neyse yapacak
Yok kötü değil abi, bu trollüyor ya, trollüyor.
Üçümüz A oynayalım ya. Risk,
Adım gibi eminim
risk alalım.
Dolduruyorum.
trollüyor ya. Kötü değil valla.
Doğru diyor ya, trollüyor. Odin modin almıştı oğlum az önceki round.
on bir. Hmm.
Çok agresif oynamayalım da midden rotasyon falan
Savunmayı
Ben rotasyon
yapmasınlar. Bırakın, bırakalım gerisinden geriden tutalım.
Ben hamam lamba yatıyorum ya.
Duvar kuruldu.
B oynayacaklar değil mi şimdi de?
Dikkat dikkat.
Düşemiyorum boş.
Buradalar.
Ha seksen. Aslında vurursun onu Emre, biliyor musun?
Gelecek mi sence? Bekleyeyim ona göre. B mi oynuyorlar anlamadım ki ya.
Her yerdeler ya.
Yük kalmadı.
Sen bekle. Ama kendine can basmıştı.
Spike düştü.
Spike A'da düştü.
Hamam var.
Tamam.
Sage hamamdaydı.
Ayakta kalan son oyuncu. Eğlenmeye hazır mıyız? Bir düşman kaldı.
Siktir.
Spike A'da düştü. Tek tabanca.
O siktir ne diyorsun ya?
Helal.
Ananı sikerim.
Çifter çifter gelseniz de fark etmez.
Tövbe tövbe. Bunu kayıt alacağım da küfür ettim ya.
Benim Ace kaydı aldın mı?